Selamlar herkese. Şimdi e, bazı yabancı, yabancı tasarımcıların böyle e, yuvarlak örüp e, kestiği hırka modelleri var. Ya da e, siz de böyle hırka örerken bütün örüp e, parça parça örmek yerine jakar örerken sadece ön yüzde örmek e, istediğinizde kesme çalışması yapabilirsiniz. E, fakat bunun için hiç Türkçe video olmadığını e, fark ettik. Onun için de bir video çekmek istedim e, bu teknikle ilgili. E, şeylerde, paternlerde steek ilmekleri diye e, geçer. Kesme ilmekleridir bunlar. E, örgüyü kesmeden evvel böyle bir e, çekip göstermek istedim. Çünkü e, yuvarlak örgüye başladığınızda ilk ilmekleri atıp dönüp gelip, yani ayracınızı e, birleştirdiğiniz noktada ayrı, ayracınızı koyduktan sonra e, steek ilmeklerini nasıl yerleştireceğinizi gösterir. E, sadece paternde değil, atıyorum kendiniz hırka yapmak istediğinizde yüz ilmeklik bir hırkanız varsa yüz beş ilmek şeklinde atarsınız ve e, steek ilmeklerini, yani kesme ilmeklerinizi, yani kılavuz çizgilerinizi nereden keseceğinizi, nereden tutturacağınızı size gösterecek olan bu e, ana renginiz ve ara renginizden oluşan beş ilmeklik steek çizgi, e, kılavuz çizgilerinizi nasıl oluşturacağınızı gösterir bu. E, örgüyü alttan birleştirdikten sonra bir tur atarsınız. E, ayracınıza gelene kadar, yani tur başlangıç ayracınıza gelmeden önceki ilk iki ilmek. İlkini ana renginizle, ikincisini ara renginizle yaparsınız. Tur ilmeğinizi geçersiniz. Sonra tekrar ana renk, ara renk ve bir ana renk daha beş ilmeğinizi tamamladıktan sonra kendi örgünüzü kurar, devam eder ve bitirirsiniz. Ee, şimdi ben bu örgüyü kapattıktan sonra size e, el dikişiyle ve e, tığ ile nasıl sabitleneceğini, sonra da nasıl kesileceğini, keseceğimizi göstereceğim. Ee, hadi bakalım, görüşürüz. Evet hanımlar, şimdi örgüde kesmeyi yaptım. Dediğimiz gibi şunlar bizim kılavuz çizgilerimiz ve bizim çalışacağımız üç ilmek şunlar. Ee, şimdi şuradan benim tavsiyem odur ki sadece tığla e, sabitleme yapmayın. Muhakkak e, bir iğne ardı geçin. Onu da göstereceğim şimdi nasıl yapıldığını. E, şimdi bazı tasarımcılar e, şey diyebiliyorlar.
Hani makina geçin diyebiliyorlar ama makina marullandırabiliyor, her makina örgüyü çekmeyebiliyor. Dolayısıyla iğne ardı yapmanız daha e, iyi olacaktır. Oldukça da basit bir yöntem. Eğer ipiniz, örgüyü yaptığınız ipiniz böyle benimki gibi katlarına ayrılabilen bir ipse onun tek katıyla yapabilirsiniz. Değilse de herhangi bir dikiş ipiyle yapabilirsiniz. Çünkü zaten e, bu normalde burası pat olacağı için burada yapacağınız her işlem örgünün içinde kalacak. Şimdi şöyle bakın. Özellikle ara renk olan rengimizin içinden. Siz burayı sabitleyebilirsiniz. Bakın şuradan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Bir kere daha. Bir öncekinden giriyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum. Bu çok güzel sabitliyor. Şimdi e, kesmeli proje yapacak olan arkadaşların gözü korkuyor biliyorum. Çünkü ben de ilk kesmeli proje yapacağım zaman ya nasıl olacak? Ya ilmekleri kaçırırsam bu kadar emek verdim çöp mü olacak? Nasıl keseceğim diye düşünüyordum. E, bir kere ipiniz yün olursa kesinlikle zaten e, bir müddet sonra keçeleştiği için kaçmayacaktır. Ama ilk etapta kaçırmadan onu tutmanız çok önemli. Bakın buradan ara rengin içinden özellikle iğne ardı yapmanız da önemli. Çünkü bunu normal dikiş yaparsanız bu e, kaçacaktır. Kaçabilir, daha doğrusu kaçacaktır demeyeyim ama şöyle şöyle bir tane de yakınla göstereyim. Bakın bir öncekinden giriyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey görünmüyor. Bunu normal e, dikiş ipiyle de yapsanız görünmüyor ama kendi ipiyle yaparsanız yün ip olacağı için daha iyi tutacaktır. Şimdi bu dikişle sabitleyeceğimiz kısım. Bir şey yaptım. Yok, yapmamışım. Bundan sonra bir de tığ gideceğiz. Onu da şimdi göstereceğim. Ama ben burayı bitirip geliyorum. Evet. Şimdi bakın bir tarafı tutturdum. Bir tarafı özellikle tutturmadım ki kestikten sonra burası nasıl duracak, burası nasıl duracak görelim. Şimdi e, tığla tutturma işine geldik. Bu her iki işlemi de yapacağız yalnız arkadaşlar. Şuradan şuradan şöyle bir sabitleyeyim.
Bunu. Şimdi bizim çalışacağımız ilmekler, bakın. Bu ara rengimizle bu ana rengimizin içerideki birer yanağı ya da dişi, ne diyorsanız artık buna. Şimdi bunda yani bakın burada e, ilk sırada malum e, şey yapmamıştık. Ara renk yapmamıştık. Şurada bir bordomuz var. İlk sıranın bordosu bu. Bu ilk sıranın bordosu. Bakın bu da aradaki kesme ilmeğinin şöyle. Şimdi zaten ilerledikçe anlayacaksınız. Bakın ara rengin içerideki dişi, ortadakinin ara renk tarafında kalan dişi. İçerideki diş, ara renkte kalan diş. Bakın şöyle açarak da göstereyim. Hatta bir taneyi de açarak yapayım bakın. Şu ara rengimin ilmeği, şu ortadaki stik ilmeği denen, yani kesme ilmeğinin en ortasında kalan, e, ayraçtan hemen sonra kalan ilmeğimiz. Bunların birer dişleri. Sonra yine böyle sanırım yeterince net oldu. Bakın bir kez daha yapayım. Sonra bitirip diğer tarafa geçeyim. Evet, şimdi aynı sıranın son dişine kadar geldim. Bakın şurada. En son şuradan bunu kesme ilmeğime denk gelmeyecek şekilde sabitledim ve kestim. Şimdi dönüş sırasını buradan değil buradan yapacağız. Çünkü eğer e, yine buradan başlarsanız gördüğünüz gibi şu ilmek ters tarafta kalacaktır ve sizi e, keserken zorlayacaktır. Dolayısıyla örgüyü tam terse çeviriyoruz. Yine aşağıda yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. Önce şuraya bunu sabitleyelim. Evet. Şimdi ilk ilmeğimizin ilk kanadı. Bakın.
Ortadaki ilmeğimizin diğer sarıdan kalan tarafı. Özellikle de bunu farklı renkle yaptım ki rahat görün diye. Ee, sizler de normal projelerinizde farklı renkle yapabilirsiniz. Çünkü zaten bu eğer hırka yapıyorsanız burası böyle boşta kalmayacaktır. Kesip bırakmayacaksınız. Buraya sandviç tekniği uygulayacaksınız. Ee, ya çift lastik uygulayacaksınız. Yani bir şey uygulanacak buraya. İlmek çıkacak buradan. Ee, dolayısıyla istediğiniz renkle bunu yapabilirsiniz. Hani rahat göreyim derseniz istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Şimdi bunu alırken e, az evvel giderken söylemeyi unuttum. Kesinlikle her dişe battığınızdan emin olun. Bu bir. İkincisi, dişe batarken şu aradan, şimdi benimki tamam çok ayrık ayrık olmuş ama bazen daha tüylü iplerde bu arada örgünün ya da şunun parçası kalıyor. Ee, ya da ilk hani burayı yapmamış olsaydık onu bu tarafta göstermiş olmam lazımdı. Yanlışlıkla buradan da almadığınıza dikkat edin. Yani bu e, lilanın içtekiyle ortadakinin dıştaki kanadını sadece bu ikisini aldığınızdan mutlaka emin olun. Çünkü öbür türlü örgü aradan frikik verebiliyor. Ha, oldu ki kestiniz, oldu ki örgüyü yaraladınız. Yanınızda bir iğne iplik bulundurun arkadaşlar. Panik yapmadan e, yünle öreceğiniz için o zaten e, dediğimiz gibi hani böyle m, yıkandıkça keçeleşeceği için e, onu iğne iplikle oradan görünmeyecek şekilde tutturun. Siz zaten ilmek alacaksınız. İlmek onu toparlayacak. E, yıkandıktan sonra birbirine geçecek. Dolayısıyla o e, toparlayacak kendini. Panik yapmayın. Tamamen kaçmadan yakalayın. Bakın devam ediyorum. Bu arada ben video iki üç dakikalık olur diye düşünüyordum. on dakikalık video çekmişim çok şükür çenesizlikle. Bakalım, umarım işinize yarar. Burayı bitirip geliyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bakın bu tarafı da yaptık. Bu tarafı da yaptık. Şimdi bizim işlemi yapacağımız yer şu ara. Bakın sarı dişler görünüyor, görüyor musunuz? Şunu açtığınız zaman da keseceğiniz ipler belli oluyor orada. Ve dediğim gibi ben bunun bir tarafını diktim, bir tarafını dikmedim. Ben de sizinle beraber göreceğim dikilmemiş taraf e, ve dikilmiş taraf arasındaki farkı. Şimdi tabii bunu böyle sabit bir yerde yapın mutlaka. Şunu bir tık daha, bir saniye lütfen. Şimdi bakın.
Aradaki ilmeği görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Kestik. Bakın sarılara dokunmuyorum. Kestim. Makasınız sivri uçlu olsun ve de keskin olsun. Ve de mümkün olduğunca, şimdi ben kameranın arkasından çok gerdiremiyorum ama elinizde böyle gerdirerek keserseniz çok daha rahat keseceksiniz. Bakın kesiyorum. Video uzadıkça uzadı, farkındayım. Ama kesilsin ki arkasını da görelim istiyorum. Bakın sarılara dokunmuyorum. Makasım sarılara denk gelirse orada tutturduğum ilmeğin e, bariyerini kesmiş olurum. Öyle söyleyeyim. Yani o sarılar, o tutturduğumuz tığla yaptığımız sarılar bir nevi bariyer görevi görüyor. Evet. Kestim. Ve de son. Şimdi bakın. Yani e, tutturulmamış olanın da çok bir e, frikiği yok. Ama ben bunu özellikle tutturuyorum ki eskaza bu sarıları e, kesersem buradan atacaklar burada dursun. Daha ileri gitmesin diye. Sonra da e, örgünüze göre zaten atıyorum kendi ipiyle olduğunu düşünün siz bunun. Şuradan ilmek çıkaracağınız için şuralardan şöyle düşünün. Bu aradaki olay kapanacak. Ama ilmekleri şuradan da çıkarabilirsiniz. O fark etmez. Daha da geride, hani daha geriden çıkarırsanız belki bunu bir katlamanız gerekebilir. Katlama videosu da çekebiliriz ama ben hiç katlama yapmadım arkadaşlar. Ee, sandviç tekniği uygulanabilir. Burayı kapatmak için ya da arkasına bir e, şık saten bir kurdela gibi bir şey dikilebilir. E, böyle de bırakabilirsiniz. Çünkü ilmekleri alacağınız için zaten burası toplanacak ve ilmeklerin içinde kalacak. Ve umarım İşinize yaramıştır. Olay bu kadar. Sevgiler.